Merhaba arkadaşlar, Belkıs Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sahur için pide yapacağım. Pide ne malzemesi ne, neymiş, ne, ne gerekiyormuş? Bir tane mayamız var. Çay kaşıktan fazla tuzumuz var. iki bardak suyumuz var. Üç buçuk dörde yakın dört bardak koydum unumuz. Göz kararı yine de yapmak istiyorum ama yine sizin için ölçü yaptım. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Suyu da ılık olacak. E, hamurun suyu hiçbir zaman unutma. E, ılık olmayınca hiç güzel olmaz. Biz daha önce de çok Bismillah. Biraz karıştırayım karışıkla daha rahat ediyor. Biraz karıştırayım. İki tane pide yapacağım. İki tane pide, biri normal yapayım, biri e, kaşarlı yapmak istiyorum size göstermek için, e, tarifiyle, yapılışıyla, gösterişiyle. İnşallah beğenirsiniz, yaparsınız. Güzel olur. Hayırlısıyla. beş dakikalık bir dinlensin. Bir üstünü kapatayım. Şöyle yapayım. Evet, şimdi mayam biraz on dakika bekledim. Birazcık kabardı. Şimdi dökebilirim. Bismillah. Evet, şimdi hamurumu yaptım. İki tane pide için mayalamayı bırakacağım. Ağzını kapatayım. Hadi ya Allah, ya bismillah. Tamamdır. Evet, şimdi hamurumuz mayalamış. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi azıcık yağ sürdüm. Hamurumu alayım. Çok güzel bir hamur oldu.
Gördüğünüz gibi böyle pizza, evdeki pizza yaptık. O da yani bir pide aslında. Ben de bir yuvarlak olsun. Evet, pidemiz hazır. Yapayım daha güzel olur. Şöyle yanda. Şöyle yanda. Tamamdır. Evet, pidemizi yaptık. Bismillah. Yine taştı. Şimdi yumurta sırasına geldi. Evet, çörek otumuzu dökeyim.
Tamamdır. Evet, fırınımız yüz seksen derece fırınımız ısındı. Bekliyor. Pidemiz hazırlandı. Hadi fırına. Fırına vermeye sırası geldi. Evet. Bu pidemiz de hem pide hem pizza. Evdeki pizza. Biz pide diyoruz ama pizza da diyebilirsiniz. Çok güzel, çok hoş oldu. Şöyle. Tamamdır. Fırınımız hazır. Fırına vermeye hazır. Hadi fırına. Evet, pidemizi yaptık. Fırına verdik. Fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Ara, altını da bak. Şöyle de bak. Çok güzel. Bismillah. Şöyle. Çok güzel bir pide olmuş. Hadi afiyet olsun. Evet, pide, pide demiştik. Pidemiz yaptı. Bu da e, hem ekmek hem pizza diyelim. Ev pizzası. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok harika. E, sahur için. Tamamdır. Şöyle sıcak olduğu için koparamıyorum. Evet, pidemiz hazır. Hadi iyi sahurlar, afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.
Al eli doğru.